Sevgili dostlar merhaba. Sevgiyle Anadolu Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu semizotu salatası yapacağız. Yalnız salatamızda havuç ve ceviz de olacak. Hangi malzemeleri kullanacağız? Birlikte bir bakalım. Bir kase yoğurt, yaklaşık 200 gram kadar semizotu, bir tane havucu rendeledim, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş sarımsak, 1 kaşık mayonez ve ceviz. Tavamızın altını yaktık ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını döküyorum. Havucu koyup biraz kavuracağım. Havucumuzu kavurup soğumaya bıraktıktan sonra diğer yapım işlemine geçebiliriz. Bir kase yoğurdu karıştırma kabımıza alıyoruz. 2 diş rendelediğimiz sarımsağı da atıyorum. Ve 1 yemek kaşığı mayonez. Onu da yoğurdun üzerine koyuyoruz. Ve karıştırıyorum bunları bir. Şimdi semizotlarımızı koyuyoruz içine. İyice harmanlayacağız. Yoğurtla semizotu birbirine karışana kadar. Servis tabağımıza yoğurtla karıştırdığımız semizotunu döküyorum. Kavurup soğuttuğum havucu semizotu, yoğurt semizotunun üzerine koyuyorum. Elimle kırdığım cevizleri de havuçların üzerine gezdiriyorum. Biraz da pul biberle süslüyorum.
Çeri domateslerle de süslüyorum. Ortasına da biraz maydanoz koyuyorum. Maydanozlarını da ekledikten sonra yoğurtlu semizotu salatamız bitti. Oldukça faydalı bir salata yaptık. Hem lezzetli hem faydalı. Havucuyla, ceviziyle, yoğurduyla, sarımsağıyla, semizotuyla muhteşem bir salata oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yine bir tarifimizin, bir videomuzun sonuna geldik. Sizlere veda etmeden önce yine kanalımıza abone olup zil butonunu da açarsanız yeni tariflerimizden haberiniz olacak. Yorumlar kısmında fikrinizi yazabilirsiniz. Tek tek cevaplıyorum. Kanalımızı takip etmeye devam edin dostlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.